Türkiye'de İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya'nın söylemiş olduğu bir şeyler vardı bundan birkaç önce. Ne demişti? dört yüz küsür mü beş yüz küsür mü bin mültecinin nerede olduğunu bilmiyoruz. Esas bunları takip etmek lazım. Türkiye sınırından gelip de Türkiye'ye rahatça giren kaçak göçekler, onlara dikkat etmek lazım. Bizim gençlerimizden zarar gelmez. Bizim gençlerimiz bir provokasyon olmadığı müddetçe hiç zarar gelmez. Gençlerimiz saygılıdır. Gerçekten zarar gelmez. Sokaklardaki pırıl pırıl gençlerimiz var. Yani böyle baktım, ben tabii ki durmuyorum, akşamları gezip dolaşıyorum. Yani ne var ne yok diye. Ve gençlere bakıyorum. Valla ne kadar tertemiz gençler var ya. Yani ben gençlerimizin evde odalarından çıkmaz, hımbıl hımbıl, devamlı bilgisayarın, telefonun veya tabletin başında dünyadan kopmuş diye görüyordum. Hiç de öyle değillermiş. O kadar tecrübeliler, o kadar bilinçliler ki haklarını, hukuklarını araması lazım gençlerimiz. Ama adaletin tecelli etmesi için adalet kuralları çerçevesinde sokakta olmaları gerekiyor. Biraz tolerans lazım hükümetten. Çok aşırı sıkmak da gerçekten gençlerimizi hükümete karşı da tepkili hale getiriyor. Yani bunu da görüyoruz. Gençlere sorduğumuz zaman baskıdan bahsediyorlar.